Merhaba sevgili ponçikler. Tarot Cadı kanalına hoş geldiniz. Bu benim yeni oluşturmuş olduğum bir kanal. Bugün 3 farklı desteden yararlanacağız. Evet. Şunları şöyle koyalım. Buradan seçelim. Duygusu, düşüncesi ve eylemi. Önce duygusu için kart seçelim. 3 tane kafi. Duygusu, düşüncesi ve eylemi. Duygusu, düşüncesi ve eylemi. Bakalım bize neler söyleyecek. Bakalım eylemi olacak mı? Bunun için 4 tane kart çekeceğim. Evet. Çıkan kartlarınıza göre yorumluyoruz. Bu doğrultuda dinlerseniz sevinirim. Şimdi böyle güzelce dizdik. Sonra açacağız. Evet. Duygusunda diyor ki ben iletişime geçmek istiyorum. Şu an diyor bir araya gelmek için dua ediyorum. Tapınak kartı gelmiş. Bağımlılık. Duygusu diyor ki biz neler yaşanmış olursak olsun senden kopamıyorum. Sana karşı engelleyemedim. İstek ve arzuyla doluyum. Sana bağımlı olduğumu hissediyorum. Yani biz seninle ayrılsak da boşansak da bir arada olmak istiyorum. Engelleyemediği arzusu varmış size karşı. Dua ediyormuş aranız düzelsin diye. Hiçbir şekilde kavga tartışma yapmak istemiyormuş sizinle. Ani gelişen beklenmedik olaylar karşısında şaşırabilirsiniz. Hızlı şekilde size iletişim adım atmak için fırsat kolladığını söyleyebiliriz. Yani bu duygusu böyle. Yani duygusunda size karşı bir boş dil diyor. Ama düşüncesi. Düşüncesi diyor ki benim için çok fedakarlık yaptın. Lakin diyor biz anlaşamıyoruz. Yani duygusu diyor ki ben sana karşı koyamıyorum. Seninle bir arada olmak istiyorum. Seninle vakit geçirmek, konuşmak, sohbet etmek istiyorum. Kavga, tartışma yapmak istemiyorum. Ama düşüncesi yani beyni, mantığı diyor ki biz seninle bir araya geldiğimizde Kavga ediyoruz diyor. Yani duygusal anlamda kavga etmek istemiyor ama düşüncesinde diyor ki biz seninle anlaşamıyoruz. Fikir ayrılığı yaşıyoruz. Uyumlu değiliz. Yapmış olduğum fedakarlığı biliyorum ve bundan dolayı minnet duyuyorum. Yani şükrediyorum. Yani benim için yapmış olduğun eylemlerin tek tek farkındayım. Defalarca başıma kalkmana gerek yok. Lakin diyor kafa yapımız uyumlu değil. Fikir ayrılığı yaşıyoruz. Evet, seninle bir çatı altında olmak istiyorum. Seninle bir ciddi ilişki sürdürmek istiyorum. Senden kopamıyorum. Birlikte olmak istiyorum. Ama şu kafa yapısı var ya diyor. Çok önemli diyor. Zıtlıklardan ne yapmamız lazım? Kurtulmamız lazım. Yani zıt düşüncelerden kurtulmamız lazım diyor. Aynı fikirler altında birlikte hareket etmek istiyorum. Ama her şeye rağmen o şeytan kartı gelmiş. Yani size karşı muhteşem bir çekimi var. Sizden kopamıyormuş. Yıkılan kule gelmiş. Sizin aranızı bozan aslında üçüncü şahıslar. Yani bu şeytan, kötü niyetli insanlar sizin aranızı bozmuş ve yıkılan kule gelmiş. Ne kadar sizin aranızı bozmaya çalışan insanlar olsa bile kötü enerjiyi yıkacak, göğsünü gere gere zaferle kendisinden emin bir şekilde size adım atacak. Yani adım atma kartında direkt adım kartı gelmiş. Lakin dediğim gibi şu iki problemi halletmeniz gerekiyor. Kendi tutkularınıza hakim olmanız gerekiyor. Tutkularınızın esiri olabiliyorsunuz. Aldatabilir veya aldanabilirsiniz. O yüzden dikkatli olun. Kafa yapınız bir olmadığı için dış etkenlerin manipülasyona uğrayabilirsiniz. Yani sevgi tek başına yetmiyor. Size karşı boş olmadığını anladık. Duygusu, düşüncesi ve eylemi olarak şunu söyleyebilirim ki aranızda engelleyemediğiniz istek ve arzu var. Yani anlaşamadığınızı gayet iyi biliyorsunuz. Fikir ayrılığı yaşıyorsunuz. Lakin birbirinize çekiliyorsunuz. Yani çekici geliyorsunuz. Hani şey gibi düşünün. Bu kişiyle sanki bir yasak aşk sürdürüyorsunuz da böyle sanki bir araya gelmeniz imkansız da böyle yasak aşk falan var da engelleyemiyorsunuz gibi bir şey. Yani Duygu ve düşünceleriniz karşısında kendi mantığınız akıl yürütemiyor. Yani mantığınızla değil daha çok duygularınızla ilerliyor olarak gözüküyorsunuz. Eğer mantığınızla zaten ilerlemiş olsaydınız derdiniz ki işte anlaşamıyoruz, yapacak bir şey yok. Herkes kendi yoluna. Ama daha çok duygularınızın ve tutkularınızın esiri olduğunuz için kopamıyorsunuz birbirinizden. Burada ne diyor bak? Bağımlılık kartı diyor. Engellenemeyen istek ve arzular diyor. Kendini geri tutmak istese bile bunu diyor başaramamak. Yani ayaklarınız bu kişiye gidiyor. Yani size ne yaparsa yapsın bu kişiyle olmak istiyorsunuz. Bu kişi de aynı enerjide. Yani kimi hayatına alırsa alsın, kiminle vakit geçirirse geçirsin, sizi unutmak için başka insanlarla görüşebilir. Lakin unutamıyor. Yani tuhaf bir etkileşim, bir çekim içerisindesiniz. Sizi güçlü görüyor. Arzu ve şehvet dolu görüyor. Ama dediğim gibi üçüncü şahıslar sizin aranızı bozmaya çalışıyor. Aranızda şeytanlar var. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyormuş. Yani böyle. Ne zaman adım atacak peki? 6 gün, 6 hafta içerisinde bu aranızı bozmak isteyen insanları kulak ardı ederse, dikkat kesilmezse onlara bir şekilde size adım atacak cesareti kendisinde bulacak diyor. Yapmış olduğunuz fedakarlığın farkında. İletişime geçmek istiyor. Doğrudan geçmek istiyor. Cesaretini toplayacak diyor. 6 gün 6 hafta içerisinde bir zaman dilimi belirmiş. 24 gün de olabilir. Yani dediğim gibi aslında diyor sizin aranızı bozan insanlar var. Birbirinize karşı uyumlu olmadığınızı, farklı iki dünyanın ayrı insanları olduğunuzu söylemeye çalışan, sizin aranızı soğutmaya çalışan insanlar var. Manipülasyonlara uğruyor musunuz? Bu konularda dikkatli olmalısınız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımı takip ederseniz, videolarımı beğenirseniz ve yorumlarım hakkında yorum bırakırsanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın.